Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hayır, sana kendi çocuklarını verebilecek birini kastediyorum. Başını salladı, saçları çenesini okşuyordu. İşe yaramayacak Stefan. En azından bir evlilik düzenlenebilir canım. Stefan, söz verdin, diye fısıldadı. Ve bu sözü tutacağım, dedi sessizce. Bundan bir daha bahsetmememi mi istiyorsun? Tam olarak istediğim şey bu. Kollarının kaymaya başladığını hissetti. Çok iyi. Sesi üzgündü. İstifa. İyi niyetli olduğunu biliyorum, dedi Phaedra, gözyaşlarını elinin tersiyle silerek. Tanrı'ya yemin ederim ki, Stefan'ın sempatisi karşısında bile zayıf ve sızlanan bir şey olmayacaktı. Abisi çenesini yukarı kaldırdı. Ama yeni elbiseler Alfa, dedi kesin bir dille. Aslında, bütün bir gardırop, biri bu sefer biraz renkli ya da en azından Phoebe'nin çekilişi için bir elbise ve Vantia'nın Haziran'daki galası için bir elbise. Lütfen beni bu konuda hayal kırıklığına uğratma. Ve bu bir emir mi? Gözlüğünü bulaştırmamaya dikkat ederek başparmağının ucunu yaşlanmış bir gözünün altında gezdirdi. Senin için, diye tekrarladı. Kız kardeşinle kasabayı görmemen alternatiften daha fazla spekülasyona neden olabilir. Eğer ısrar ediyorsan, o zaman. Evet, dedi. Şimdi, satranç. Phaedra başını salladı. Çok naziksin, dedi. Ama evde yapacak çok işim var. Ah, tasnif etmek için çamaşırlar ya da azarlamak için bir kahya, hiç şüphem yok. Ağabeyi sıcak bir şekilde gülümsedi ve odadaki gerginliğin çoğu kaybolmuş gibiydi. Ya da bir kitap, belki. Meşgul Phaedra, her zaman görevlerine ve tozlu kitaplarına takıntılı. Bugün bir kitap. Phaedra ifadesini aydınlattı. Plutarkos'un yaşamlarının Langhornes çevirisini yeniden okuyorum. Biraz suçlu hissediyorum çünkü orijinal Yunanca'dan çok Daha hızlı ilerliyor. Ama yüksek sesle söylendiğinde içten içe kabul etti ki, kulağa son derece sıkıcı geliyordu. Ve daha sonra geriye dönüp baktığında, Phaedra tüm yaşamının donuklaştığını fark etti. Bunu yaptığını, çünkü tahmin edilebilirlikte bir tür rahatlık vardı. Ancak bilmediği ve kesinlikle tahmin edilemez olan şey, bu sessiz hayatın ne kadar hızlı ve tamamen sona ermek üzere olduğuydu. Bölüm üç. Erdem'inin saklı bir güneş gibi nasıl da alçak elbiselerini yırtıp attığını işaretleyin. O öğleden sonra Long Acre'de, Tristan her zamankinden çok daha dikkatli giyindi ve bunu yaparken sabırsızlığını bastırdı. O gün, planladığı gibi boğuk, sert dirsekli arkadaşlarıyla Thames üzerinde nehir yukarı tekne yarışı yapmak yerine onu Mayfair'e götürmekti. Orada nehir kıyısındaki güneşli, korunaklı bir yerde battaniyeleri fırlatıp öğleden sonrayı birbirlerine kafa patlatarak ve hangisinin günün en güçlü sırtına sahip olacağı konusunda bahse girerek geçireceklerdi. Yakındaki meyhaneden maşrapalar dolusu soğuk bira olurdu ve şüphesiz meyhane kızlarından bir ya da ikisi onları neşelendirmek için gelirdi. Ama bugün eski pantolonlar ve eskidikçe yumuşayan güzel, bol bir gömlek yerine kendini bir beyefendi gibi gösterecekti. Yuvarlak, kıvranan kıçı tam olarak kucağına dikilmiş ve kolları boynuna dolanmış dolgun bir kadın olmayacaktı. Bunun yerine Strand'deki cinayete tanık olmak için büyük talihsizlik yaşayan iki hanımdan yaşlısını çağıracaktı, belirsiz bir yaş mavi çorap. Tristan içini çekti ve yeni bir boyun bezi için elini uzattı. Günü onunla boğularak bitirmediğini umdu. Lady Phaedra Northampton, önceden uyarılmıştı, Tristan'ın yarış çevrelerinden tanıdığı, sert gözlü, pişmanlık duymayan Marquess of Nash'in küçük kız kardeşiydi. Ve Lord Nash, söylendiğine göre evliliğinden dolayı yumuşamış olsa da, hafifçe kızdırılacak bir adam değildi. Belki de Tristan, babasının uzun zamandır hayalini kurduğu diplomat olmaya yazgılıydı.
Düğümü bitirdi ve ellerini bıraktı. Kırıcışbek, lordum. Tristan, adamı Uglov'un sosis gibi parmak uçlarının arasından bir şey çıkardığını görmek için etrafına bakındı. Teşekkürler. Kravat iğnesi sağlam bir şekilde yerine oturdu. Tristan lavabosunun üzerinde gelişigüzel asılı duran eski, benekli aynada kendine baktı. Uygun bir çeval bardağı ya da kişinin kendini inceleyebileceği başka bir tür ayna satın alma zahmetine hiç girmemişti. Terzisinin faturalarını nispeten zamanında ödemek ve pembenin herhangi bir tonunu giymekten elli iki kaçınmak dışında Tristan gardırobunu hiç düşünmemişti. Aniden, bugün yalnızca Uglov'un biraz şüpheli görüşüne güvenmenin bir hata olabileceği aklına geldi. Nasıl görünüyorum? Yine de sordu, manşetlerini düzelterek. Uglov'un kalın kaşındaki kırışık derinleşti. Dokuzları geride bıraktık, efendim, diye karar verdi sonunda. Doğru bir beyefendi. Tristan güldü. Sanırım ilk kez bu tabir bana uygulandı, dedi. Şimdi botları kontrol et. Aynalar gibi, değil mi? Bugün, ihtiyar olsalar iyi olur. Evet, ama senin aynan gibi değil, dedi Uglov öfkeyle. Sanırım bir çizmeyi nasıl düzgün bir şekilde yalayacağımı bildiğimi düşünüyorum efendim. Üzgünüm, Uglov, dedi. Sanırım durumum tükendi. Uglov homurdandı ve Tristan'a paltosunu verdi. Üzerine kaydırdı, sonra, mümkün olan en son dakikada, Tristan derme çatma tuvalet masasına döndü ve küçük deri mücevher kutusunu bulana kadar üst çekmeceyi tırmaladı. Çok asil Talbot ailesinin yoncalı ve tüylü arması ona som altından göz kırptı. Tristan mühür yüzüğünü sağ elinin bir parmağına kaydırdı, yaptığına hayret etti. Öyle ki en son ne zaman taktığını bile hatırlayamadı. On dakika sonra Tristan, iki katlı evinden sokağa çıkan dar merdivenlerden gürleyerek iniyordu. Covent Garden pazarının yakınındaki ahırda Callidora eğerlenmiş ve bekliyordu. Lord Nash'in üvey kardeşi Anthony Haydenworth'un evine kısa bir yürüyüş mesafesindeydi ve Tristan'ın taş ocağının Londra'ya ev sahipliği yaptığı yerdi. Ancak Callidora siyah saten ceketi, parıldayan toynakları ve geniş, burnundan soluyan burun delikleriyle çarpıcı bir ilk izlenim bıraktı. Bu kadar zarif kemikli bir kısrak içinde iriydi. Geniş göğüslü, uzun bacaklı on altı el, büyücülükten yana. Eski bir süvari atı olan Callidora, kısmen Tristan'ın onu geride bırakmaya dayanamadığı için Yunanistan'dan onunla birlikte eve gelmişti. Siyah olan yarı Arap ve yarı Andravida. Büyük, geniş olan taraftı. Ve Tristan'ın kendisinde olduğu gibi, belki de görünüşü aldatıcıydı. Tüm flaş ve gösteriye rağmen, Callidora artık genç değildi. Aynı zamanda aşırı beslenmiş bir ev kedisi kadar uysaldı ve onun emirlerine tamamen boyun eğiyordu. Genellikle. Bu da bir erkeğin bir kadına asla tamamen güvenemeyeceğini kanıtladı. Brook Caddesi'nde Callidora yan yan sekerek gittiğinde, gözleri köşedeki iki gazeteciye açıklanamaz bir şekilde çekinerek gittiğinde, Grosvenor Meydanı'na neredeyse ulaşmıştı. Birden bir çığlık yükseldi. Gazete kağıdı ve yumruklar patladı. Bir adam diğerini bir maliyet satıcısının arabasına doğru itti ve acımasızca savurdu. Rüzgar, caddenin karşısına alçaktan elli üç çırparak bir gazete sayfası gönderdi. Hala dans ederken, Callidora başını salladı ve yolun karşısına, Duke Caddesi'nin yokuş aşağı köşesini dönen bir kömür vagonunun yoluna girdi. "Oha!" diye bağırdı sürücü, sertçe doğrularak. Bir taraftan bir kova kadar kömür döküldü. Meydanın karşısında gri elbiseli uzun boylu, zarif bir bayan adım ortasında dondu, sonra Gözlerini devirerek kaldırıma geri döndü. Tristan dans eden bineğine yerleşmeye çalışırken, mal satıcısı aşağı atladı. Daha büyük olanı vahşi olan iki adamı ayırmaya çalıştı. Ama mal satıcısı yaşlı ve eğik biriydi. İri adam ona doğru salladı. Satıcı sarsıldı, arabasına yaslandı ve yaban havucuyla dolu bir gaga sepetini yerinden çıkardı. Bir lahana onunla birlikte yuvarlandı. Kömür, lahana, yaban havucu, adamlar savaşmaya devam ederken, hepsi Callidora'nın ayaklarının altında yuvarlandı. At, ihtiyar adamın ceketinin üzerine kan fışkırırken, arabadan sadece birkaç santim aşağı inerek yükseldi. Tristan bir anda eğerden çıktı, giderken eldivenlerini çıkardı. Dizginleri yaşlı adamın ellerine bastırarak başını tut diye emretti. Mücadelenin içine giren Tristan, iri yarı adamı küçük adamdan zahmetsizce çekti. Vahşi döndü ve sorunu için yüzüne yumruk attı. Yaylanmak. Tristan kafayı sıyırıp kanları karıştırarak iyi bir sola döndü. Çeneyi sağ çenesinden yakaladı. Vallahi sana daha küçük birini seçmeyi öğreteceğim, dedi sırıtarak. Haydut sırıttı ve ona doğru geldi. Kömürcü yumruğunu sallayarak aşağı atladı. Tristan ve canavar yumruklar savurarak etrafta dönüp dururken, kömürcü birinin kayıp eşyalarını alması gerektiğini bağırmaya başladı. Callidora hala kıçını çeviriyordu, gözleri vahşiydi, kadifemsi siyah burun delikleri üzerine bastığı yaban havucu kadar büyüktü. Tam o sırada büyük adam atıldı. Taktik bir hata. Tristan zayıftı ama uzun ve güçlüydü ve boksörden çok daha iyi bir güreşçiydi. Birkaç takla attıktan ve bir sürü homurdandıktan sonra dışarı çıkmasa da zorbayı yere serdi. Burası sıcak. Tristan'ın arkasından derin bir ses yükseldi. Bütün bunlar nedir? Tristan adamın üzerindeydi ve onu boyun eğdirmek için boğuşmaya çalışıyordu ama Daha ufak olan adam kendini toparlamış ve saldırganın kaburgalarına defalarca tekme atmaya başlamıştı. elli dört. Ah, ah! Zorba, Tristan'ı devirmeye çalıştı. Beni bok çuvalına at. Küçük adam onu tekrar tekmeledi. Dur lanet olası, diye emretti Tristan, delikanlıya bir bakış atarak. Merhaba tekme. Atmayı kes. Bu onun son net, bilinçli düşüncesiydi. Tristan bir yana yuvarlanarak yere yığıldı. Büyük, kükreyen bir karanlık içeri girdi. Sadece birkaç dakika, hatta belki günler sonra uyandığında, Brook Street'in çatı hatlarını üzerinde dev bir yapboz gibi dönerek, aralarına parıldayan güneş ışınları ve garip bir şekilde bölünmüş gri kadın görüntüsüyle bulması gerekiyordu. Kızgınlıkla ona baktı. Dudakları hiçbir şey söylemeden kıpırdadı, mavi gözleri bir çift sert altın gözlüğün arkasında yüzdü. Tristan görüş kaybolana kadar gözlerini kırpmaya karar verdi. Tanrım! Başı ağrıdı. Ah, Bay Pimkins, dedi sisin içinden bir horoz sesi. Hayır, sana kendi çocuklarını verebilecek birini kastediyorum. Başını salladı, saçları çenesine okşuyordu. İşe yaramayacak Stefan. En azından bir evlilik düzenlenebilir canım. Stefan, söz verdin, diye fısıldadı. Ve bu sözü tutacağım, dedi sessizce. Bundan bir daha bahsetmememi mi istiyorsun? Tam olarak istediğim şey bu. Kollarının kaymaya başladığını hissetti. Çok iyi. Sesi üzgündü. İstifa. İyi niyetli olduğunu biliyorum, dedi Phaedra, gözyaşlarını elinin tersiyle silerek. Tanrı'ya yemin ederim ki, Stefan'ın sempatisi karşısında bile zayıf ve sızlanan bir şey olmayacaktı. Abisi çenesini yukarı kaldırdı. Ama yeni elbiseler Alfa, dedi kesin bir dille. Aslında, bütün bir gardırop, biri bu sefer biraz renkli, ya da en azından Phoebe'nin çekilişi için bir elbise ve Vantia'nın Haziran'daki galası için bir elbise. Lütfen beni bu konuda hayal kırıklığına uğratma. Ve bu bir emir mi? Gözlüğünü bulaştırmamaya dikkat ederek başparmağının ucunu yaşlanmış bir gözünün altında gezdirdi. Senin için, diye tekrarladı. Kız kardeşin.